Evet efendim, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte M4 Mac Mini kutu açılımı yapacağız. Ve bu benim ilk kaliteli videom olacak herhalde. Ve bu en son model olduğu için belki yani M4 bayağı güçlü bir cihaz bildiğiniz gibi. M4 yeni çıktı. Yani bundan önce M3 vardı da. Hemen açalım efendim. Oo. Önce sen gör. Önce sen gör.
Tamam, çıkar.
Önce sen gör. Çok. Bu arada kutu.
Yardım ister misin?
Evet.
Tamam, hemen edelim.
Baba, bunun sen editini falan yapacak mısın?
Yok, ben de çıkayım, ne olacak? Şöyle bunu alacağız. Şunu şöyle at, geriye doğru at, hemen öyle gözüküyor. At, at. Heh. Tamam. Bunu böyle tutman lazım ama önce arkasında bak şöyle bir şey var.
Oh.
Evet, onları aç bakalım şimdi.
Oo.
Sen de yakın gir. Çek onu. Kaldır, çek.
Evet, şimdi açıyoruz.
Evet. Öbür tarafı da aç. Evet. Evet. Geçen gün birisi böyle düşürmüş bunu. Onun için şöyle yapalım. Şöyle çevirelim.
Tamam.
Sonra bunu yavaşça kaldır bakalım.
Evet, kalkıyor.
Kaldır, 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 kaldır. Evet.
Of.
Şimdi dikkatlice al. Tut bakalım elinde. Göster. Dikkatli tut ama ne olursun.
Çok küçük arkadaşlar.
Biraz pahalı. Bu normal baz modeli değil.
Evet.
Hatta en pahalısı Mac Mini'nin. Onun için dikkatli aç.
A.
Şimdi şu jelatini kaldır bakalım. Evet.
Kağıt.
Şunları kenara alalım mı? Ödüm patlıyor Akalp nedense.
Hı hı.
Neyse. Hadi bakalım. Aç. Evet. Dikkat et. Tamam. Öbür taraf. Heh. Koy.
Oh. Ne kadar küçük.
Evet. İçinde inanılmaz bir işlemci var. Dikkat et.
Mac.
Bu açma kapama düğmesi hakkında ne söyleyeceksin? Altına koymuşlar.
Vay.
Bak orada bir parça kaldı. Onu da al.
Hadi. Oo.
Akalp kalbim çıkacak. Yavaş mı oğlum? Heh. Evet. Heh.
İşte karşınızda.
Kutu açtı. Kutunun içinde başka ne var?
He.
Önce koy onu oraya. Koy onu oraya. Heh, yavaş. Evet.
Bunu diğerleri gibi atamam. Çok değil.
Al bakalım. İçine bak.
Kutu içeriğinde bir adet Type-C midir artık?
Kablo var.
Type-C kablo çıkıyor.
Evet. Elektrik kablosu var. Type-C değil o.
Evet. Ha.
Başka kullanma kılavuzu işte.
İşte 1000F California'da falan geçebiliriz düşün.
Başka hiçbir şey yok.
Evet.
Bu kadar.
Oha! Benim Apple logom nerede?
Bunda yok. Koymamışlar demek.
Aa, boş geliyor diye.
Tamam.
İşte karşınızda Mac Mini.
Bitti.
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Kanalıma abone olsunlar mı?
Evet.
Kanalıma abone desene, onu da söylesene sen de.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hep bir şey unuttuk. Güç girişi, internet girişi, HDMI girişi, bunları da güç.
Type-C.
Ah, Type-C girişi.
Type-C, evet. Ön tarafta da var. İki tane de önde var Type-C. Onlar Thunderbolt 5.
Ha.
Yani ne demek? Saniyede aşağı yukarı 10 GB veri atabiliyor.
Hı. Baba.
Jack girişi de var. Mikrofonlu.
Oo.
Evet.
Baba. Bir baba rica etsem şey getirir misin?
Ne?
Mac Mini diğer.
Ama bağlı çalışıyor makine.
Ha.
Açamayız, çekemeyiz şimdi onu.
Ha.
Aha.
Tamam.
Hadi bitir.
Kanal.
Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Tamam. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Oo.